Bilgi tazelesek. Olur. İzleyelim abi. Poppy Playtime öncesi bilgiyi tazeleyelim. Arkadaşlar Poppy Playtime'ı biliyorsunuz. Adal video yapmış, bir arkadaşımız atmış. İzleyelim. Hikaye detayları çıkmış. Herkes notunu alsın. Oyunda kullanacağız.
Hey!
Çıktı mı? on dakikaya çıkıyor.
Selam, ben Adal. Bugün doğum günüm. Burası konu ne alaka?
Doğum günü kutlu olsun kardeş.
<laughs> Poppy Playtime Chapter dört otuz Ocak'ta çıkacak ve otuz Ocak'ta on dokuz sıfır sıfırda YouTube'da yayında olacağız. Fakat dün oynanış görüntülerini paylaştılar ve birçok yeni karakter ve hikaye odaklı detaylar gördük.
yirmi sıfır sıfırda çıkıyor oyun.
Trailer çıktı ilk saniyede, Kick'te zaten izledik. Özellikle de bugün bayağı prodüksiyonlu Poppy Playtime'a çok benzer bir oyun oynayacağız yayında. Siz de katılabilirsiniz, aşağıda link var. Şimdi trailer'ı beraber izleyelim. Evet, yayında zaten izledik ama gerçekten trailer güzel olmuş ve çok fazla detay barındırıyor. Ve de tekrar izlemek istiyorum o yüzden.
Bu hamur bak ya, hamur. Yani demek ki burada bir hamur bölümü olacak. Ben kendi analizlerimi de yapacağım. Şimdi Poppy Playtime'da bir hamur görevimiz olacak o zaman, değil mi? Yani bir yanlışım yok. Hamur görevi.
Ve aslında konuşacak çok fazla şeyim de var.
Öyle bir şey olacak.
Ama biraz sessiz kalacağım bazı kısımlarda.
Hamur.
Down here, it's not like anything you've seen above.
O da ne acaba?
It's hell.
Yani bu kısımların iyice bir korkunç olması lazım. Oyunun gittikçe hani çocuk oyunundan daha da korkunç yerlere gelmesi beni daha da heyecanlandırıyor.
But Playtime wanted it to be.
Daha vahşi, daha korkunç çünkü burada deneylerin yapılacağı yerler ya.
Now what's this?
Daha iyice yerin altına doğru iniyoruz gittikçe, anladın mı? O buzdağının görünen kısmından başladık. Aşama aşama dark web mark web diyorlar ya, öyle. Onun misali o. Aklınıza canlandı o görsel.
Yani tam deneylerin yapıldığı bu Mommy Long Legs, Catnap, herkesin çıktığı ana yerleri göreceğiz.
They call him He works with the prototype. Commands everything down here.
Ve bundan sonra da final olması lazım.
Hunting us.
Finale ha.
Starving us.
There are no places you can hide.
Bu finalden önceki son bir chapter o zaman.
Not from me.
Ya bunların reisleri.
I need to make this right.
Bunlar arkadan kovalayacak arkadaşlar bak. Girince dikkat edin. Bunları gördüğümüz an baka baka kaçmamız lazım. Bakmayınca bizi kovalayacak.
Let's make a game of you.
Hurry! Let us in!
Burasında da güzel detaylar var bu arada.
I failed you.
You've lied to me!
Ya adamım ya. <laughs> Hiç tanımıyorum ne olacak ne olmayacak ama adamım, my man.
Bu iyi biri. E, bu iyi biri.
Hiya there, pal. Follow me.
Geliyorum.
Çok tatlı, bir yandan da gizemli, garip bir eleman bu.
Hamurcuk.
O hoşuma gitmedi değil. Çok hoşuma gitti. Ama hani düşman mı olacak, bize yardım mı edecek, ihanet mi edecek? Üzerinde bazı detaylar var. Bünyesini alıp bazı şeyleri
Hamurcuk hamurcuk. Lakabı hamurcuk arkadaşlar. Biz hamurcuk diyeceğiz ona.
eritiyor mu? Çok fazla soru işareti var. beş gün sonra göreceğiz zaten. Hatta şu an videoyu izlediğinizde dört gün sonra göreceğiz ama
dört dakika sonra göreceğiz.
yine de biraz detayları konuşalım. Şimdi trailer'da gördüğümüz yerler fabrikanın çok derinliklerinde mağaraların olduğu yerler. Daha önceden bu mağaraların bir kısmından geçmiştik ve prototipin benzeri bir figüre Catnap'in taptığını da görmüştük. Fakat bu mağaralar daha da derindeki mağaralar olması lazım ki bütün fabrikada gördüğümüz Catnap, Mommy Longlegs ve bütün öbür canlı sizi parçalamaya çalışan oyuncakların üretildiği, hayata geldiği yer burası. Büyük büyük ihtimal bu bölümde prototipin kim olduğunu görebileceğiz. Çünkü burası prototipin sağ kolunun olduğu yer. Doktor Sawyer kendisi bu deneylerde aşırıya kaçan, vahşi bir ideolojisi olan bir doktor. Beyinleri çıkarıyor, oyuncaklar üzerinde deneyler yapıyor fakat fazla ileri gidiyor. Ama kendisi de aşırı zeki. Bu yüzden diyorlar ki biz bu adamı kontrol edebileceğimiz şekilde öldürüp zihnini bir yere aktaralım. Bu bir yerde bilgisayar ortamı. Fakat istedikleri gibi gitmediğinden dolayı bu bilgisayar ortamındaki hayalet bir şekilde kontrolü ele alıyor. Zaten prototipin sağ kolu olduğunu düşünecek olursanız ve prototipin de istenmeyen bir varlık olduğunu düşünecek olursanız işler rayına oturuyor. Çünkü prototip bütün deneklerden daha zeki, gözlerinde zeka kırıntısı olan bir varlık olduğunu biliyoruz. Ve bu mekana baktığımız zaman deneylerin oluştuğu yerde insanların tutsak kaldığını da anlıyoruz.
İnsanlara burada çökmüşler.
Burası bir hapishane. Yer altına kurulmuş, kimsenin ulaşamayacağı ve kolay kolay üzerlerinde deney yapılabilecekleri bir alan. Hatta
Yani yerin altına kaçırmışlar insanları burada deneyler deneyler.
ceset torbalarını gördüğümüz bir sahne de var. Burası doktorun kurbanlarını kesip üzerlerinde deney yaptığı yerlerden biri gibi duruyor.
Outlast gibi la.
Ayrıca güvenlik görevlilerinin tellerle örgülü daracık alanlarda kaldığını, çürüdüğünü görebiliyorsunuz. Bu da büyük ihtimal Joy of Our dediğimiz bütün olayların başladığı bin dokuz yüz doksan beş yılına ait. Ta o zamandan beri çürüyen cesetler orada kala kalmışlar. E, güvenlik görevlisi detayını da atlamamak lazım çünkü sırtlarında security yazıyor.
Ha.
Fakat öyle bir sahne var ki insan cesetleriyle oyuncak cesetlerinin birbirine kenetlendiği koskoca bir çöplük de var. Burası prototipin beslenip kendi bünyesine kattığı arta kalanlar mı yoksa başarısız deneylerin çöp olarak atıldığı bir yer mi? Şu an bunu bilemeyeceğiz. Fakat daha fazla detay öğrenebileceğimiz bir grafitiyi de görebiliyoruz. Safe Haven.
Yani bunların güvenli alanı da var bir yerde.
Güvenli Cennet adındaki bir yer burası, bölümümüzün de adı. Turuncu sarı kolların ortasında üzgün critterları görüyoruz.
Hamurcuğun kolları mı la?
Kenarda da bazı yazılar var. Korktum, güvendeyiz ve o bizi terk etti. Burada o dişil bir şekilde kullanılmış ve yazının hemen yanında da üzeri karalanmış Poppy'nin bir çizimi var. Yani Poppy'nin onları terk ettikleriyle alakalı Poppy'ye kızgınlar. Peki Poppy onları gerçekten terk mi etti yoksa o tuzağa düşürüldü ve ilk bölümde onu bulduğumuz yerde arkadaşlarından uzak mı tutuluyordu?
Poppy'yi tezgaha düşürdüler.
Ama hepimizin şüphelendiği gibi belki de bütün olayların başında Poppy vardır. Belki de prototip ileri görüşlü, biraz vahşi yoldan giden, doğruları isteyen bir varlıktır. Hikaye buraya dönse mükemmel olmaz mıydı? Burasını bilemeyeceğiz ama bu grafitiye baktığımızda birkaç detay daha görüyoruz. Turuncu ve sarı kol. Daha önce nerede gördük? Yeni oyun
Hamurcuk da gördük dedim size. Hamurcuk. Arkadaşlar video bitsin alırız oyunu. Bakayım hatta bekle. Çıkmamış pek yakında diyor. Ha, çıkmak üzere. Şu an çıkmadı bak. Sakin. Çıktığı zaman alırız. Ben yan ekranı alayım bir.
hamuru karakterimizde gördük. Kendisi prototipi karşısına almış ve diğer masum savunmasız critterları korumaya çalışan bir figür.
Hamurcuk hamurcuk.
Oyunda da bize büyük ihtimal yolu gösterecek kişi o olacak. Fakat bu kişi critterları ne kadar korumaya almış gibi gözükse de trailer'da critterların bize saldırdığını da görüyoruz.
Orasını bilemeyiz.
Demek ki çok efektif olmamış, bir yerde direnci kırılmış. Bir diğer karakterimiz Yarnby. Kendisi yumaklardan oluşan bir karakter, ağzıysa kocaman açılıyor ve bizi yiyebiliyor. Kendisi
Bence bu kör. Ses kasıyor.
ne kadar büyük bir rol olacak bilmiyorum ama kendisi devasa ve ondan kaçabileceğimiz bol bol sahne olacak. Bir başka karakterimiz ise Pianosaurus. Kendisi bir timsah ve ağzında piyano var. Bizi karanlık alanlarda kovaladığı ufak bir sahne görüyoruz. Fakat hepsi gerçekten çok oyuncaksı karakterler. Ben Poppy Playtime Chapter üçte öğretmenden kaçtığımız gibi
Evet oğlum bu neydi ya? Hatırlıyorsunuz mu bunu?
kop korkunç bir sahne bekliyorum. Umarım yapabilirler. Chapter üçün sonunda Kissy Missy'nin saldırıya uğradığının seslerini duyuyorduk. Öldü mü kaldı mı pek haberimiz yoktu. O sırada aşağı Poppy ile asansörle iniyorduk. Fakat trailer'da öğreniyoruz ki Kissy Missy hala hayatta. Fakat Kissy Missy'ye dikkatli baktığınız
Abo yaraları duruyor bak.
zaman kendisi pek de iyi bir durumda değil. Çünkü vücudunda yanıklar var ve yüzünün bir kısmı da yanmış gibi duruyor. Fakat bence en önemli detaya gelelim. Bu bölümün ana kötüsüne. Kendisi makinedeki hayalet, doktorun kendisi. Bütün kameralarda gözü var.
Bütün elektronik aletleri görebiliyor, dinleyebiliyor. Herkesten kaçabilirsin ama benden kaçamazsın repliği de bunu zaten vurguluyor. Ama bu
Adam her yerde yani, anladın mı?
doktorun psikolojisi gerçekten bozulmuş. Çünkü insanları, denekleri test edebilmek için kendi oyun alanlarını inşa etmiş. Aslında bir nevi deneklerin ne kadar dayanabileceğini görebileceği doğal seçilimmiş gibi yapay bir şekilde tehlikeler sunduğu ortamlara atıyor. Zaten seninle bir oyun oynayalım deyişinden, başka ses kayıtlarından bizi aç bırakıyor, bizim üzerimize testler yapıyor gibi cümlelerinden bunları anlayabiliyoruz. Portal oynadınız mı bilmiyorum ama test chamber'ları vardı ve orada aslında sizi test ediyorlardı. Hikayesine çok girmeyeceğim. Pasla bir yalan, evet, haha, bilenler zaten ne kadar derin bir hikayesi olduğunu da bilirler. Poppy Playtime Chapter dört de doktor bunun gibi bir şey olacak.
Biz yarıda bırakmıştık. <laughs>
Kendi deneylerinin nasıl tepkiler verdiğini izlemek için onları oyun alanlarında bakalım yaşayabiliyorlar mı diye salacak. Çünkü biz hariç bütün çalışanlar bu fabrikada bir olaya maruz kaldılar fakat biz eski çalışan olarak olayları daha yeni yeni görüyoruz. Belki doktor bizi tanıyordu. Çünkü bizim için daha özel bir alanı olduğundan bahsediyor. Büyük
O belki de biz de deneyin içindeki o deneyiz yani. Bizim burada mücadele etmemizi belki bilerek bekletiyor.
ihtimal bizi de bir şekilde deneylere maruz bırakacak. Fakat benim havalı bulduğum şeylerden bir tanesi de doktorun Five Nights at Freddy's Security Breach'teki exoskeletonlara benzer yapılarla sizi takip etmesi. Büyük ihtimal yine benzer bir mekanik olacak gibi duruyor. Onlara baktığınızda duruyor, arkanızı döndüğünüzde hareket ediyor. Artık birçok oyunda klasikleşti. Minecraft'ta böyle karakter geldi, modlarında vardı, dizilerde çıkıyor, oyunlarda çıkıyor ama güzel de bir mekanik, ne yapalım. Bunlar hakkında yayınlarda birazcık zaten konuştuk. Onun da kesitini buraya bırakıyorum. Yani oyun hamurlarının bir şeylere dönüşmesi yaratıcı. Batman'de, D C'de Clayface diye bir tane karakter var böyle, herhangi bir şeye dönüşebiliyor. Yani şimdi her şeye çalıyor diyen tayfa var ya, bu Poppy Playtime'ın tayfasına genellikle sen şuradan çaldın, sen buradan çaldın diyenler ya. Abi D C'den çalmışlar Clayface işte. Ben de mesela buna takılayım.
İstiyorsa çalsın baba. Güzel oyun yapıyor bebe ya.
Oyunu da oynamadan bok atayım. Bu karakterin nasıl bir hikayesi olduğunu falan da sallamayayım abi. Direkt bok atmacı. Neyse ben onlardan değilim abi. Güzel bir karakter gibi duruyor. O yüzden de bakalım eğlenelim. Sadece Garten of Banban'daki kolay low poly karakterler gibi duruyor ama televizyon adamlar <laughs> neydi? Skibidi Toilet ve Five Nights at Freddy's Security Breach karışımı bir şey olmuş. Doors'tan çalmışlar yazdı biri. Abi Doors'ta göz mü var yoksa gözlü televizyon mu var? Yani artık yani nesneler
Yani bunu yoracak olduktan sonra her yere yorarsın ya.
kullanabilecek nesneler de bitti ki yani. Herkes bir şeyden karakter oluşturmaya çalışıyor. Ben Roblox Doors hiç oynamadım. Bilmiyorum abi. Gözler mi var? Televizyonlu gözler mi var? Bu önemli bir soru. Göz var değil mi sadece? Abi bu tayfayı ben anlamıyorum. Aa göz var çalmış. Ya göz var Illuminati'den çalmış o zaman abi. Bütün göz, tek göz gördüğünü o da o Illuminati'de de işte tepe gözden efsaneler efsaneler ta ne zamandan önce falan böyle şey. Böyle şey olabilir mi ya? Siz sizin kafa sadece bu bundan çalmaşa mı <laughs> geliyor abi? Aa göz var. E Terraria
Aa göz var. Atiye'den çalmış.
da o zaman bir tane göz var böyle uçuyor. Terraria Doors'tan, Roblox Doors'tan çok daha önce çıktı.
Çıktı çıktı ya arkadaşlar, Allah Muhammed aşkına bir durun la. F beş atıyorum yanında, çıktı zaman Steam'den alacağım. Epic'te alamam abi oyunu. Epic'ten falan alamam ya. La havle la havle. Bir durun ya, Steam'de çıkınca alacağız oğlum. Kaçmıyor. Sakin olun.
Sen ne ayaksın o zaman? Her şey Terraria'dan çal. Herkes bunun mantığını kurmaya çalışırsan olmaz abi. Mesela mousepad'imde ejderha var. Oo, Çinlilerden, Çin efsanelerinden çalmışlar falan.
<laughs>
Hayat böyle yaşanmaz arkadaşlar. Biraz insanların bir yerden almasını okeyleyin yani. Kitap okuyorsun. Bir yazar yüzlerce kitap okuyor. beş yüz kitap okuyor. Bir kitap yazıyor. Abi ister istemez o beş yüz kitaptan, bin tane kitaptan bir şeyler alıyor. Kendine yazıyor yani. Kendi çıkarımlarını yapıyor. Kendi perspektifinden yazıyor. Adam görmüş. Bir sürü oyun oynamış. elli tane oynamış. Bir tane de böyle bir karakter çıkarmış.
Normal baba ya.
Bu da onun dünyası, onun karakteri, hikayesi farklı. Yeter artık çalmış diyenler, beni çok darlıyorsunuz. Bırakın bu işleri. Evet, benim trailer'dan çıkarabildiğim şeyler bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Klasik YouTube'da beğenin, yorum atın. Bugün de doğum günüm.
Eline emeğine sağlık kardeşim. Doğum günü tekrardan kutlu olsun. Artık gerçek geçmiş doğum günün de. <clears throat> Şimdi oyun çıktığı zaman alacağız sevgili dostlar. Çıktığı zaman alacağız bak.